Ваше Величество, прибыл сын Шамиля.
Саламу алейкум.
Bugün, Kafkasya'nın sert yamaçlarında doğmuş, saraylarda ölmüş bir adamın hikayesine gidiyoruz. Savaşın, siyasetin ve kaderin tam ortasında kalmış bir hayat. Bir oğulun, bir babanın ve iki imparatorluğun hikayesi. Videoya başlamadan önce beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kafkasya'nın sisli dağlarında, tarih boyunca halkların sayısız savaşları ve sayısız destanları yaşadı. Ama bu coğrafyanın bağrından çıkan bazı hikayeler, sadece savaşların ve komutanların değil, aynı zamanda çocukların, ailelerin, fedakarlıkların ve insan olmanın hikayesiydi. Bugün, o hikayelerden birinin tam ortasına, dramatik ama gerçek bir serüvene uzanıyoruz. Bu serüvenin kahramanı, Kafkas direnişinin lideri Şeyh Şamil'in oğlu. Adı Cemaleddin. Hayatı boyunca iki imparatorluğun arasında kaldı. Kalbi bir tarafta, kaderi diğer taraftaydı. Ve belki de o, tarihte adı geçen en yalnız evlatlardan biri oldu. Ama bundan çok daha fazlası. Onun kaderi, Kafkasya'nın dağlarından, Osmanlı'nın hac yollarına, Rusya'nın mermer saraylarına uzanıyor. Ve bütün bunlar olurken o henüz küçük bir çocuktu. Bugün sizinle sadece bir tarihi figürü değil, aynı zamanda şu soruyu konuşacağız. Bir savaş kaybedildiğinde, o savaşın bedelini kim öder? Bazıları toprak kaybeder, bazıları unvan, ama bazıları evladını kaybeder. bin sekiz yüz kırklı yılların Kafkasya'sı. Sisli sabahlar, atlı müfrezeler, tepelerde tüfek sesleri, vadilerde çadırlar. Ve bütün bunların ortasında, dünyaya gözlerini açan bir çocuk. Cemaleddin. Babası, dönemin en büyük Kafkas liderlerinden biri, İmam Şamil. Sadece bir komutan değil, bir din adamı, bir lider, bir teşkilatçı ve direnişin sembolü Kafkas Kartalı. Kafkas halkları için o, bir umut. Rusya için ise bitmeyen bir baş ağrısı. Kafkasya'nın çocukları savaşla erken tanışır. Henüz birkaç yaşındayken bile at sıçramalarını, silah sesini, meclis konuşmalarını duyarlar. Çünkü bu topraklarda çocukluk bile pahalıdır.
Dışarıda savaş vardı, içeride dua. Dışarıda tüfek sesi, içeride çocuk kahkahası. Ancak bu kahkahaların ardında Kafkasya'ya özgü sert bir gerçeklik vardı. Hayat, kaderle yaptığı pazarlıkları asla bedelsiz bırakmazdı. Kafkas çocuklarının dünyası erken başlar, erken biterdi. Cemaleddin de öyle büyüdü. Bir yanda babasının direniş meclisleri, diğer yanda annesi Sadiyat'ın duaları. Evde her akşam savaş konuşulmazdı ama herkes savaşta olduğunu bilirdi. Cemaleddin de daha küçük yaşta babasının meclislerini gördü. Askerlerin at sürüşlerini izledi. Savaşçıların dağlarda kaybolmasını öğrendi. Ama o yıllarda kimse onun bir gün Rus saraylarında bir subay olarak dolaşacağını tahmin etmiyordu. Daha doğrusu, kimse böyle bir kaderi hayal bile edemezdi. on dokuzuncu yüzyılın ortası, büyük güçlerin çağıydı. İngiltere, Rusya, Fransa, Osmanlı. Haritalar masa başında çiziliyor. Sınırlar diplomasiyle değil topçularla belirleniyordu. Rusya'nın hedeflerinden biri de Kafkasya'ydı. Çünkü Kafkasya sadece bir toprak parçası değildi. Osmanlı ile İran arasındaki tampon. Hazar'a açılan kapı. Kafkas dağları üzerinden güneye inme fırsatı. Bu nedenle Rusya, Kafkasya'yı uzun soluklu bir kampanya olarak ele aldı. Bu savaşın adı çoğu kaynakta Kafkas, Rus Savaşları olarak geçer. Ve yaklaşık elli yıl sürdü. Kafkasya'da yıllar süren direniş bitmek bilmiyordu. Rus ordusu ilerliyor, köyler harap oluyor, halk göç ediyordu. Direniş, romantik bir destandan ziyade, kanlı ve uzun bir gerçekti. bin sekiz yüz ellilere gelindiğinde Rus ordusunun kuşatması daraldı. Şamil artık yalnızca bir komutan değil, aynı zamanda bir baba, bir lider ve bir müzakereciydi. Tarih bazen insanları sadece savaşarak değil, pazarlık yaparak da sınar. İşte bu sınavda kader, Cemaleddin'in kapısını çalacaktı. İşte Cemaleddin bu savaşın tam ortasında doğdu. Kafkasya'nın bir kültürü vardı. Sadece savaş kültürü değil, misafirlik, ahlak, cesaret, sadakat, söz ve namus üzerine kurulu bir kültür. Cemaleddin bu kültürle büyüdü. At binmeyi öğrendi, silah görmeyi öğrendi, dua etmeyi öğrendi, savaşçıların niçin savaştığını öğrendi. Ama o yıllarda ne kendisi ne de ailesi, ileride kaderin onu Rus saraylarına sürükleyeceğini bilmiyordu. Bazen hayat insanı bir ovadan diğerine götürür. Ama bazen hayat insanı bir uygarlıktan diğerine savurur. Cemaleddin'in kaderi ikinci türdendi.
bin sekiz yüz elli dokuz yılına gelindiğinde Şamil teslim olmak zorunda kaldı. Ancak teslimiyeti sadece bir yenilgi değil, aynı zamanda bir anlaşmaydı. Çar ikinci. Alexander'ın şartları açıktı. Şamil'in küçük oğlu Rusya'ya gönderilecekti. Tarihi belgelerde Cemaleddin için esir değil, rehine ibaresi kullanıldı. Bu, dönemin diplomatik bir uygulamasıydı. Asi liderin sadakatinin en güçlü teminatı, kendi oğluydu. O anı hayal edelim. Bir baba, oğlunun yüzüne bakıyor. Oğul, neye doğru gittiğini bilmiyor. Ve dağlar, bu ayrılığa tanıklık ediyordu. Cemaleddin henüz sekiz yaşındaydı. bin sekiz yüz ellilerin sonuna gelindiğinde, Rus ordusu dar bir çember oluşturdu. Kafkas dağlarında direniş hala sürüyordu ama stratejik olarak her yıl daralan bir halkaydı bu. Şamil, sadece savaşan bir lider değil, aynı zamanda müzakere edebilen bir liderdi. Zaman zaman elçiler gönderiyor, zaman zaman Ruslarla ateşkes konuşuyordu. Çünkü savaş sadece silahla değil, akılla da yapılır. Bu noktada tarih ilginç bir soru sorar. Bir lider en son neyi korur? Kimi toprağını korur, kimi unvanını. Şamil ailesini de korumaya çalıştı. Ama savaşlar, liderlerin niyetleriyle bitmez. Garip olan şudur: savaşın sonuna yaklaşırken en büyük bedeller ödenir. Bu bedeli bu kez bir çocuk ödeyecekti. bin sekiz yüz elli dokuz yılına gelindiğinde artık Rus ordusu üstünlüğü tam anlamıyla kurmuştu. Direniş kırılmamıştı ama kırılması an meselesiydi. Geri çekilecek yer kalmamıştı, güç dengesizdi, lojistik çökmüştü. Ve o yıl, tarih sahnesinde çarpıcı bir an yaşandı. Şeyh Şamil teslim oldu. Bu teslimiyet sadece bir askeri sonuç değildi. Bu, yaklaşık yarım asırlık bir mücadelede zamanın kazandığını kabul etmekti. Ama Ruslar bu teslimiyeti bir anlaşmayla pekiştirdiler. Bu anlaşmanın şartları arasında, tarihte en çok konuşulan maddelerden biri vardı. Şamil'in küçük oğlu Cemaleddin, Rusya'ya gönderilecekti. Burada çoğu kişi esir lafını kullanır. Bazı kaynaklar rehine der. En doğrusu ise şudur. Bu, bir rehin politikasıydı. on dokuzuncu yüzyıl diplomasisinde sıkça uygulanmıştı. Asi liderin sadakatini, onun en değerli varlığıyla garanti altına almak. Peki bu varlık neydi? Toprak mı? Silah mı? Para mı? Hayır. Evladı.
Rusya'nın gözünde bu, son derece rasyonel bir hamleydi. Şamil'in gözünde ise bu, bir imtihan idi. Kafkas dağlarının sarp taşlarından, Saint Petersburg'un mermer salonlarına. Bu yolculuk, sadece mekan değişimi değildi. Dil, kültür, din, toplum ve benlik değişiyordu. Rus sarayı, Cemaleddin'i bir düşmanın oğlu olarak değil, bir proje olarak görüyordu. Çar'ın amacı açıktı. Kafkas direnişini kırmak sadece savaşla değil, zihinle de olacaktı. Ve Cemaleddin, bu politikanın en sembolik yüzüydü. Saint Petersburg'da Fransızca öğrendi, Rusça öğrendi, askeri eğitim aldı. Kısa zamanda aristokrasiye uyum sağladı. Rus kaynaklarında şöyle geçer: Cemaleddin zeki, kibar ve disiplinliydi. Ama hiçbir kaynak şunu yazmaz. Kalbi hala dağlarda mıydı? Bir baba, oğlunun yüzüne bakıyor. Oğul, neye doğru gittiğini tam bilmiyor. Ve bütün bir halk, bu sahnenin etrafında susuyor. Sekiz yaşındaki Cemaleddin Rus konvoyuna teslim edildi. Atların nal sesleri, askerlerin düzensiz konuşmaları, arkada kalan dağların sessizliği. Bazen tarih bağırarak yazılmaz. Bazen tarih sessizlikle yazılır. Bu sahne işte o sessizliklerdendir. Cemaleddin atının üzerinde ilerlerken geri dönüp baktı mı? Muhtemelen evet. Çünkü insan kaderine giderken ardına bakar. Bir daha o dağlara dönüp dönemeyeceğini bilmediği için bakar. Bu sahne, Kafkas hikayelerinde hala anlatılır. Cemaleddin önce Tiflis'e, oradan Rusya içlerine gönderildi. Rus yetkililer ona iyi davranıyordu. Çünkü o bir çar projesiydi. Bir semboldü. Saint Petersburg'a ulaştığında başka bir dünya ile karşılaştı. Geniş meydanlar, taş köprüler, saraylar, opera binaları, atlı arabalar, aristokratlar, Fransızca konuşmalar, diplomatik balolar. Kafkas dağlarının taş evlerinden sonra bu dünya bir masal gibiydi. Ama masalın içinde kalabilmek için kendi kimliğinden vazgeçmesi gerekiyordu. Rusya'nın amacı onu Ruslaştırmak değildi. Ama onu Kafkasya'dan uzaklaştırmak kesinlikle amaçlardan biriydi. Yıllar geçti. Cemaleddin artık bir Rus subayıydı. Üniforması vardı, rütbesi vardı, hayatı düzenliydi. Hatta Rus aristokrat bir kadınla evlendi. Anna Dmitrievna. Bu evlilik, o dönemin politik ve kültürel sembollerinden biri oldu. Çünkü Şamil İslam dünyasının sembolüydü. Oğlu ise Ortodoks aristokrasinin parçası olmuştu.
Ruslar bundan memnundu. Ama Kafkasya'dan gelen haberler farklıydı. Şamil oğlunu geri istiyor. Bu istek yıllarca sürdü. Ama Rus İmparatorluğu, Şamil'in oğlunu geri vermedi. Cemaleddin kısa sürede dil öğrendi. Rusça, Fransızca, hatta biraz Almanca. Ona aristokrat terbiyesi verildi, dans eğitimi verildi, tarih, müzik ve askeri bilim okutuldu. Çünkü imparatorluk birini yalnız almaz, aldığı kişiyi dönüştürerek tutar. Ve bu dönüşüm başarılı oldu. Rus çevrelerinde Cemaleddin şu şekilde anıldı. Zeki, kibar, yakışıklı ve disiplinli. Bu özellikler üst sınıflarda sevilirdi. Ve Rus aristokrasisi onu sevdi. Ama burada bir çarpıcı gerçek var. Şamil, dağlarda namaz kılıyor, cemaat yönetiyor, savaşçılarıyla strateji konuşuyordu. Oğlu ise Saint Petersburg'da vals öğreniyordu. Tarih bazen insanları birbirinden böyle ayırır. Yıllar içinde Cemaleddin askeri eğitimde ilerledi. Rütbe aldı ve Rus ordusunda subay oldu. Resmi rütbesi, binbaşı. Bazı kaynaklar albay der. Bunun nedeni terfilerinin farklı yıllarda kaydedilmesidir. Rusya için bu çok işe yarıyordu çünkü. Kafkasya'ya karşı sert politikanın yumuşak yüzü. Şamil'in teslimiyetinin sembolü. Rus sistemi yabancıyı dönüştürebilir kanıtı. Ama mesele politikadan ibaret değildi. Cemaleddin özel hayatında da Rus toplumuna karıştı. Ve bu karışma kırılma noktasına ulaştı. O evlendi. Cemaleddin'in eşi aristokrat bir Rus kadındı. Anna Dmitrievna. Bu evlilik sadece kişisel bir tercih değildi. Bu, iki kültürün birbirine dolanmasıydı. Ruslar bunu gururla karşıladı. Kafkasya ise duyunca sarsıldı. Şamil ise bunu yıllar sonra öğrendi. Burada sana bir soru sorayım. Bir babanın beklediği haberler vardır. Oğlun terfi aldı. Oğlun eve dönüyor. Oğlun hacda. Ama Şamil şunu duydu. Oğlun Rus aristokrasisinden biriyle evlendi. İşte bu, kaderin ironilerinden biridir. Savaş silahla kaybedilir ama çoğu zaman zafer insan üzerinden alınır. Aradan yıllar geçti. Kafkasya'daki direniş çoktan sona ermişti. Şeyh Şamil ise Osmanlı topraklarına geçmiş, Mekke ve Medine'ye yerleşmişti. Bu sakinlik içinde bir gün bir haber yayıldı. Şeyh Şamil oğlu Cemaleddin'i geri istiyor. Bu, sadece bir aile özlemi değildi. Şamil yaşlanmıştı ve vaazları arasında hep şu cümle geçiyordu. Gözüm geride kalmasın.
Onun için mücadele bitmişti ama yarım kalan tek şey vardı. Evladını son kez görmek. Bu talep İstanbul üzerinden Rusya'ya iletildi. İmparatorluklarda diplomasi bazen yıllarca sürer. Ama bu kez hızlı yürüdü. Çünkü Rusya, Şamil'in hayatta kaldığı sürece onu denge unsuru olarak tutuyordu. Şamil ölünce artık sembolik bir hesap kapanacaktı. Ruslar kabul etti. Bu hikayenin en ilginç taraflarından biri şudur. Şamil oğlunu yıllarca bekledi. Çar ise oğlunu yıllarca yanında tuttu. Yani tarih, bir baba-oğul ilişkisini devlet ilişkisine dönüştürdü. Çar ikinci. Alexander, Cemaleddin'i severdi. Onu zaman zaman saray sohbetlerine çağırırdı. Kafkasya'da ise Şamil geceleri dua ederdi. Ya Rabbi, oğlumu bana göster. Bu bölümde hikaye duygusaldır ama gerçeklerden kopmaz. Tarih bazen o kadar insanodir ki, akademik cümleler yetmez. Cemaleddin için karar kolay değildi. Çünkü geride Rus eşi vardı. Birlikte bir hayat kurmuşlardı. Ama o eş için Cemaleddin sadece bir eş değildi. Aynı zamanda bir proje, bir dönüşüm, bir başlangıçtı. Veda sahnesi tarih kitaplarında uzun yazmaz ama şu kadarını biliyoruz. Anna ağladı. Cemaleddin gidiyordu. Ne kadar süreliğine? Belirsiz. Geri dönecek mi? Belirsiz. Hatta sağ dönüp dönemeyeceği bile belirsizdi. Cemaleddin Petersburg'dan ayrıldı. Kafkasya üzerinden Osmanlı topraklarına geçti ve uzun yıllardan sonra ilk kez dağları gördü. Yer, Medine. Yıl, bin sekiz yüz altmış dokuz. Burası tarihin yoğunlaştığı noktalardan biridir. Babasıyla karşılaştığında Cemaleddin artık bambaşka biriydi. Giyinişi, dili, yürüyüşü, bakışı bir aristokrat subayıydı. Şamil ise yılların direniş lideriydi. Yüzü çizgilerle dolu, gözlerinde hem savaş hem dua taşıyan biri. Bu buluşmada tek bir kelime bile yazılı kaynaklarda geçmez. Ama tarihte bazı sahneler kelimelerden güçlüdür. Bir baba oğlunu öper, bu tarihe geçmez. Ama tarih işte tam da böyle sahnelerle akar. bin sekiz yüz altmış dokuz yılına gelindiğinde Osmanlı Devleti devreye girdi. Sultan Abdülaziz'in aracılığı ile Çar, Şamil'e bir jest yaptı. Cemaleddin'e Mekke'de babasıyla görüşme izni çıkarıldı.
O sahneyi düşünelim. on dokuz yıl sonra. Bir baba, bir oğul, onca savaş, onca gurur, onca diplomasi. Ama insanın yüreği, tüm bu kavramların üzerinde durur. Cemaleddin babasını tanıdı. Şamil oğlunu bağrına bastı. Bu buluşma tarihte tek seferliktir. Ve o gün aslında iki taraf da biliyordu. Bu, aynı zamanda bir veda. Buluşma bitince Cemaleddin Rusya'ya döndü. Bazıları kaçsaydı der. Bazıları kaçamazdı der. Ama gerçek şudur. İnsan kaderini sadece mekanla değil, ruhuyla da taşır. Rusya'ya döndükten sonra hastalandı. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında, henüz otuz bir yaşındayken öldü. Bazı kaynaklar verem der, bazıları kalp der, bazıları iç çöküş der. Belki hepsi doğrudur. Belki hiçbiri. Trajedinin asıl sebebi tıpta değil, tarihin içinde saklıdır. Şamil için bu, savaşın kaybedildiği günler kadar acıydı. Bir baba önce evladından ayrılmış, sonra yıllar sonra kavuşmuş, fakat bu kavuşma uzun sürmemişti. Bazı kaynaklar Şamil'in definde hazır bulunduğunu yazar. Bazıları dua ettiğini, bazıları sustuğunu. Biliyorsun, tarih kimi zaman eksik yazılır. Ama insan hikayeleri bu eksiklerin içinden duyulur. Cemaleddin'in ölümü Rusya'ya duyuruldu. Ve Anna artık duldu. Genç yaşta, Anna ömrünün ilerleyen yıllarında başka kimseyle evlenmedi. Rus kaynaklarında bu nokta özellikle dikkat çekilir. Bu, tarihin küçük ama güçlü ayrıntılarından biridir. Cemaleddin'den iki çocuk kaldı. Mikhail ve Nina. Onlar Rus aristokrasisi içinde yaşamaya devam etti. Bu soyun devamı, bugün bile araştırmacıların ilgisini çeker. Şamil'in torunları Rusça büyüdü. Kafkasya'nın hikayesi ise onlar da bir hatıradan ibaret kaldı. Şimdi hikayenin dışına çıkıp tarihe bakalım. Cemaleddin kimdir? Bir komutanın oğlu mu? Bir rehin mi? Bir subay mı? Bir trajedi mi? Tarihçiler şunu söyler. Cemaleddin iki dünyanın arasında kaldı. Bir tarafta Kafkas Dağları, dini disiplin, mücahitlik, tarikat, mücadele. Diğer tarafta Petersburg, vals, aristokrasi, diplomasi, Rus subaylığı. Ve Cemaleddin hiçbirinde tam olmadı. İkisi arasında gerçekten var oldu. Cemaleddin bu hayatı seçti mi? Yoksa hayat onu seçti mi? Tarih, seçimler kadar mecburiyetlerden de yapılır. O bir esir değildi. Bir hain değildi. Bir kahraman da değildi.
O sadece tarihin ortasına bırakılmış bir evlattı. Bu hikayede kazanan var mı? Savaş açısından Rusya kazandı. Sembol açısından Rusya kazandı. İnsan açısından kimse kazanmadı. Şamil evladını kaybetti. Anna eşini kaybetti. Cemaleddin hayatını kaybetti. Ve tarih sadece deftere bir satır daha ekledi. Bugün Kafkasya'da Şeyh Şamil adı hala bir destandır. Rusya'da ise Cemaleddin aristokrasinin ilginç figürlerinden biridir. Ama ikisini tek cümlede buluşturan şey şudur. Bazen tarih savaş meydanlarında değil, aile masasında yazılır. Cemaleddin'in hikayesi tam da budur. Bu yüzden Cemaleddin'in hikayesi uzun savaşların ötesine geçer. Bu bir medeniyet çatışması değil, bir baba-oğul hikayesidir. Ve belki de en önemlisi, bu hikaye tarihin büyük ordularla değil, insanlarla yazıldığını hatırlatır. on dokuzuncu yüzyılın ortasında Kafkas Dağları'nda bir mücadele yaşandı. Bu mücadele imparatorluklara, generallere ve ordulara karşıydı. Ama bu hikayenin en acı tarafı, bir babayla bir oğlun birbirinden kopuşuna dayanıyordu. Bugün Şeyh Şamil'in oğlu Cemaleddin'in hem Rus saraylarına hem tarihin hüznüne uzanan yolculuğunu araştırdık. Tarihin sahnesinde herkes rolünü seçmez. Bazıları rolüyle birlikte doğar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.